Verdiğimiz aranın ardından programımız devam ediyor değerli izleyiciler. Konuğumuzu tekrar hatırlatmak istiyorum sizlere. Türkiye Yeşilay Cemiyeti Manisa, Manisa Şube Başkanı Salih Fulcun bizlerle birlikte. Evet Sayın Başkanım, son olarak e, konuşurken ara vermeden önce bağımlılığın beyinde aslında beyinsel olduğunu vurguluyordunuz. Orada yarım kalmıştı. Buyurun.
E, bağımlılık e, e, zihinsel bir rahatsızlık. Yani bağımlılıkla ilgili e, hep böyle fiziksel ihtiyaçlardan kaynaklıymış gibi bir algı var e, açıkçası e, bireyler arasında ama e, tamamen zihinsel.
Hı hı. Evet.
Zihinsel süreçlerini bireyin yönetebildiği noktadan itibaren bağımlılıklardan uzak durmayı becerebiliyor danışanlarımız.
Hı hı.
E, dolayısıyla bu zihinsel sürecini yönetmeye yönelik bu YEDAM'larda yapmaya çalıştığımız yöntem, model e, psikotedavi. Yani Türkiye'de e, ki ilk psikotedavi yöntemi YEDAM marifetiyle yapılan yöntem. E, bunu da gerçekten sonuçlarını ölçebiliyoruz. İstanbul'daki iki bin on beş yılında başlayan serüvenimiz Manisa'da iki yıldır hayat buldu ve ben merkezimize e, müracaat edip e, bu e, herhangi bir bağımlılığı ile ilgili bu bağımlılıktan arınmayı, uzaklaşmayı isteyen bireylerin zihinsel süreçlerini bizimle temas ettikten sonraki dönemde çok daha kolay bir şekilde yönetebildiklerini gözlemledim. Dolayısıyla bu zihinsel süreçte bir psikotedaviye ihtiyacın oluştuğunu ve bununla alakalı bireylerin toplumumuzda maalesef bir psikolog ya da psikotedavi alışkanlığı yok. Çünkü herkesin bir Güzin ablası var. Herkes biriyle bir şeyler paylaşır. Derdini, sıkıntısını ya da iyisini, e, tabii ki o da ihtiyaç.
O da önemli ama. <laughs>
E, biz bunu e, örf adetimizde kendi imkanlarımızla çözüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, ama bunu bilimsel yönüyle e, yapmak daha e, doğru.
Evet.
Günümüzdeki yaşanan e, e, yoğun süreçler, e, hayatımızın işte ekonomik hayatın e, ya da e, globalleşmeyle birlikte şehirlerimizin büyümesi, e, mesafelerin e, aslında teknik imkanlar artsa da e, kısalıyor diye düşündüğümüz mesafelerin uzaması, e, bunların beraberinde getirdiği bireyler üzerindeki yorgunluk e, bir şekilde e, psikotedaviyle e, desteklenmesi gereken süreçleri beraberinde getiriyor. Ve ben e, bu konuyla ilgili Yeşilay'ın da öncü olduğunu düşünüyorum. E, bu psikotedavi süreçleri YEDAM'larla birlikte e, psikolog arkadaşlarımız var. E, Yeşilay'ın başlattığı ve psikotedaviye yönelik e, çalışmalarla e, psikolojiye bir sempati e, oluşmaya başladı. Ve onların da e, psikologların da bu konuyla alakalı e, birikimlerini aktarma fırsatları oluşmaya başladı beraberinde.
E, dolayısıyla ben bireylerin zihinsel süreçlerini yönetmesinde bir destek almaları gerektiğini düşünen e, gruptayım. E, bu anlamda Yeşilay çalışmalarında tabii biz bağımlılıkla ilgili psikotedavi süreçlerinde destek verebiliyoruz.
Hı hı.
E, bize müracaat etmeleri, bizimle temas etmeleri, e, küçük de olsa bir e, dokunuşu bizim aracılığımızla hissetmelerini e, arzu ediyoruz. E, bu çalışmaları Manisa'mızda da çok rahat bir şekilde bulabileceklerini ifade etmek istiyorum.
Evet, şimdi e, Yeşilay son dönemlerde yaptığı çalışmalarla büyük bir ivme kazandı, yaptığı yeniliklerle. E, bu çalışmaları detaylı olarak anlatırsanız neler söylersiniz? Yani e, bağımlılıkla mücadelede yapılan çalışmalar, işte tütün, sigara bağımlılığı, alkol bağımlılığı gibi.
Şimdi en başta söylediğimiz beş bağımlılık alanında dünyada mücadele eden tek sivil toplum kuruluşu.
Hı hı.
Tabii bunun beraberinde getirdiği bir takım sorumluluklar var, yükümlülükler var. İşte bir şeyi anlatmak, söylemek, bunu yapma, etme demekle kalmıyor artık. Çünkü neslimiz, yeni nes- yeni nesil, gençlerimiz, bizden sonraki kuşaklar bir önceki kuşağa göre daha bilgili ve donanımlı geliyor. Dolayısıyla onlara e, anla, aktaracağımız, onlara e, vereceğimiz e, bilgiler, eğitimler e, onların mevcut halinden daha ileride olmalı. E, ve bu da e, ilerideki yani teknik ekipleri e, daha fazla bu konuyla ilgili çalışmaya ve araştırmaya itiyor. E, bu anlamda e, bilim kurulumuz akademik olarak çalışmalarını e, sürekli, kesintisiz e, yürütüyor. E, tütün e, başta olmak üzere, tütün bağımlılığı başta olmak üzere e, bütün yapmış olduğu araştırmalar ve çalışmalarla ilgili e, hükümetimizin ilgili mercilerine e, yapmış olduğu çalışmaları profesyonelce aktarabiliyor. Ve bu konuyla alakalı yapılan çalışmaların e, yetkili merciler tarafından değerlendirilmesi sonucunda bir takım önlemler alınıyor. E, nedir diyeceksek, e, işte mesela bunlardan biri e, bizim çok önemsediğimiz e, e, içmeyen, sigara içmeyen ya da tütün mamulü kullanmayan kişilerin kaldığı, maruz kaldığı e, problemler. E, bir e, işte e, sigara, e, e, şimdi hep tabii sigara içilmesi yasaktır, yasaktır falan diye söyleniyor ama e, şimdi sigara içen bir birey kendine zarar veriyor.
Hı hı. Evet.
Ama bir ortamda e, içmeyen birine de zarar verebiliyor.
Hı hı.
Bununla ilgili önlem alınması gerekiyor. O, o bireyin hakkını koruyabilmemiz adına Yeşil Dedektör diye bir uygulama geliştirdik. E, bu Yeşil Dedektör e, gerçekten e, inanılmaz ihbar alıyor.
Hı hı.
E, bu konuyla alakalı e, bulunduğunuz yerde sigara içilmesinin Yasak olduğu, uygun olmadığı bir yerde sigara içildiğini tespit ettiğinizde hiç kimseyle karşı karşıya kalmadan e, sadece bir e, butonla e, telefonunuzdaki bir Android e, telefondaki bir uygulama aracılığıyla ihlal bildir tuşuyla ihlal bildirdiğiniz anda e, konumunuzu, lokasyonunuzu yetkili birimlere bildiriyor ve o alana on dakika içerisinde yetkililer gelip e, cezai, cezai işlemi yapıyorlar.
Cezai işlem uyguluyor. Evet.
E, bu e, gerçekten mesela önemli bir program. İçişleri Bakanlığımızın e, bu program sonrasında geliştirdiği Uyuma diye ayrı bir programı daha var. Bu Yeşil Dedektör örnek oldu. Diğer programın geliştirilmesine e, yol açtı. E, İçişleri Bakanımızın e, çok önemsediği uyuşturucuyla mücadele, uyuşturucu maddenin alım satımının, kullanılımının fark edildiği bir yerde de benzer şeyi yapabiliyorsunuz. Uyuma diye bir programımız daha var. Bakanlığımızın bir programı. O program marifetiyle de yine ihlal bildirerek yetkili mercilerin hiç kimseyle, oradaki alıcıyla, satıcıyla e, ya da kötü durumdaki bir kişiyle muhatap olmadan e, kolluk kuvvetlerinin müdahalesiyle e, bu alana intikalleri sonucunda korunmayı sağlayabilecek süreci yaşayabiliyor.
Evet.
Bunlar önemli çalışmalar. Her biriyle, yani her bir bağımlılık alanıyla ilgili çok özel ve önemli işler yapıldı. E, Alkol bağımlılığıyla e, alakalı e, şiddet, alkol kullanımı sonrası oluşan şiddet süreçleri. Bakıyoruz işte Aile Sosyal Politikalar e, Bakanlığımızla yaptığımız görüşmeler sonucunda e, eşinden şiddet gören e, kadınlarımızın e, büyük bir çoğunluğunun, hatta yüzde yetmiş e, oran da verebilirim, yüzde yetmişinin e, alkol kullanımı sonrasındaki e, uğradıkları şiddeti içeriyor. E, ve bu noktada e, alkol bağımlılığı ile ilgili hem Aile Sosyal Politikalar Bakanlığımız, tabii orada bir yasal süreç başlıyor. E, eşine şiddet uygulayan, alkol kullanımı sonrası eşine şiddet uygulayan e, bir vatandaşın e, tedavisini üstleniyoruz. Yani şimdi o ailenin de dağılmaması adına e, e, ailedeki alkol kullanımının e, sonlandırılması e, sürecini e, ve bir bir yıllık bir süreç bu adaptasyon yadımı modeli. Hani alalım işte üç gün beş gün ona bakalım edelim, tedavi edelim, bırakalım peşini yok. Bir yıl boyunca e, süreci takip ederek o e, bağımlılıktan uzaklaşmasını, e, ailesiyle tekrar mutlu, huzurlu bir e, yaşama dönmesini sağlayacak süreçlerini getiriyoruz çalışmalarımızda. E, uyuşturucuyla yine aynı hakeza.
Hı hı.
E, teknoloji zaten e, ifade ettim. Teknoloji bağımlılığıyla e, biz Türkiye'de e, uluslararası kongrelere ev sahipliği yapabilecek kadar e, donanımlı bir e, çalışmayı e, aktarabilecek durumdayız. E, son dönemde fark edilen, vatandaşların fark ettiği, aslında oyun olarak gördükleri, telefonlarında, bilgisayarlarında kullandıkları, işte ne olacak bir okey oynuyorum, bir tavla oynuyorum diye başladıkları ama sonrasında beraberinde gelen bir kumar E, bağımlılığına iten sürecin e, hem eğitim anlamında uzak durulmasını hem de eğer bir bağımlılık oluştuysa tedavisine yönelik de süreçlerini üstlenen bir çalışmayı yürütüyoruz.
Evet.
Dolayısıyla Yeşilay gerçekten e, bilimsel olarak söylediğim bağımlılık, beş bağımlılık alanında e, her alanında tam olarak var, eksik, eksiksiz olarak var. E, bu noktada e, ben ilimizde de bunun olmasından e, başta söylediğim gibi e, onur duyuyorum, gurur duyuyorum. E, çünkü e, bağımlılık e, aslında hiç başlaması çok iyi.
Evet.
En güzeli ama maalesef eğer bir bağımlılık tanısı ve tanışıklığı.
En fazla o sözü e, sigara bağımlılarından duyuyorum ben.
Evet, evet. Hiç olmasa bizim istediğimiz bir şey ama maalesef oluştuysa e, o da bir kenarda olacak diye bir şey, o, o da bir kenara bırakılacak bir olgu, bir davranış şekli olmamalı diye tedavilere yönelik çalışmaları da yürütüyoruz.
Evet. Hı hı. Evet. Şimdi bu anlattığınız detaylı çalışmalar e, tabii ulusal bazda yapılan, yürütülen, Türkiye genelinde uygulanan çalışmalar çok da güzel.
Hı hı.
E, teknolojiyi çok da güzel kullanmış gerçekten Yeşilay bu konuda. Bir de yerele inersek ilçelerde ne gibi çalışmalar yürütülecek?
E, e, şimdi bizim bu söylediğim çalışmalarımızın tamamı e, Şehzadeler ve Yunus Emre ilçemiz, eski ismiyle merkez ilçemiz, e, iki ilçemizin e, ortasında e, kalan bir alan da Sağlık Müdürlüğümüzün yanındaki Morişinas Çocuk Hastanesi eski ismiyle tabir edilen alanda rehabilitasyon süreçlerini yönettiğimiz çalışmaları yürüttüğümüz merkezimiz.
Hı hı. Evet. Hı hı.
E, tabii bir rehabilitasyon merkezinin, bir tedavi merkezinin e, oluşması da bir sivil toplum kuruluşu, bağışlarla, herhangi bir başka geliri olmayan, gönüllülerin verdiği e, maddi manevi desteklerle yürüyen bir cemiyetin çalışmalarının e, süreçlerini e, beraberinde e, gösteriyor bizlere.
Hı hı.
Dolayısıyla e, her ilçemizde bir e, tedavi merkezi açmamız e, nüfusumuzla da orantılı olarak e, şu an için e, mümkün değil, mümkün görünmüyor. E, ilçelerimizdeki tedavi süreçlerini e, yönetebilmek için merkezimize, Yunus Emre ve Şehzadeler ilçemizin ortasında kalan merkezimize davet ediyoruz danışanlarımızı.
Hı hı.
Tedavilerini merkezimizde, Manisa merkezinde yapıyoruz. Tabii eğitim faaliyetlerimiz, e, Bağımlılıkla Mücadele Kurulumuz, üst kurulumuz, e, Cumhurbaşkanlığımızın başkanlığında e, yürütülen bu kurul çalışmalarının ilimizde de bir karşılığı var. E, ilimizde de e, Bağımlılıkla Mücadele e, Kurulu çalışmaları Sayın Valimizin e, başkanlığında yürütülüyor. E, bu kurulun da e, ben bence e, valimizin de e, ifadesiyle en önemli paydaşlarından biri Yeşilay'dır. E, bu konuyla ilgili yapmış olduğu çalışmaları kurulumuz marifetiyle de e, duyurma şansımız oluşuyor.
Bu e, Sayın Valimizin başkanlığındaki kurulumuzun ilçelerimizde de alt kurulları oluşturuldu.
Hı hı.
E, ilçelerimizde de kaymakamlarımızın başkanlığında ilçe bağımlılıkla mücadele kurulları e, kuruldu. E, bu kurullarımızda da yine en önemli paydaş Yeşilay. E, Yeşilay çalışmalarını kurul toplantılarına katılarak aktarıyor, anlatıyor e, ve yaptığımız işbirliği protokolleri, genelde yapılan işbirliği protokollerinin yerelde uygulanmasını e, destekleme gayreti gösteriyor. Ve bu noktada tabii ilçelerimiz maalesef uzak. E, on yedi ilçemiz var.
Çok uzakta olan ilçeler de var Manisa merkeze.
E, evet, e, dolayısıyla biz ilçelerimizde de etkin şekilde görev alabilmek e, ya da yaptığımız işleri ilçelerde de daha etkin şekilde e, duyurabilmek e, adına e, genel merkezimizden e, ilçelerimizde de birer temsilcimiz olmasını e, talep ettik.
Hı hı. Hı hı.
Uygun görüldü. iki bin yirmi içerisinde bir çalışma yapıldı. E, ilçelerimizde gönüllüler tespit ettik. Bu konuyla alakalı ilçelerimizde bize destek e, verebileceğini e, düşündüğümüz e, arkadaşlarımızla e, temas ettik, görüştük. Onlarla e, akitleştik. E, Genel merkezimize bildir, bildirdik. Tabii genel merkezimizin de bu pandemi koşullarındaki süreci iki bin yirmi bir yılı ilk çeyreğine bıraktı.
Hı hı.
İlçe temsilcilerimiz de atandıktan sonra ilçelerimizdeki çalışmalarımızı daha derin, daha yerinde uyguluyor hale dönüşebilecek. E, tabii bu ilçe temsilcilikleri oluşmadan önce e, yapılmıyor mu, herhangi bir iş yok mu e, diye de algı oluşturmasın. Biz her ilçemizde, e, ben buradan Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. E, Büyükşehir Belediye Başkanımızın e, yaklaşık e, üç buçuk yıl önce Yeşilay'ın kuruluşuyla birlikte e, kendisine temas etmemiz sonucunda tüm ilçelerimizdeki Büyükşehir Belediye marifetiyle yapılan çalışmalarda Yeşilay'ı dahil etti.
Hı hı.
İşte MABEM'ler de başlayan, işte ilçelerimizdeki büyükşehirin eğitim faaliyetlerinin olduğu, spor, kültür faaliyetlerinin olduğu her alanda Yeşilay'ı Büyükşehir Belediye'mizin imkanlarıyla duyurma fırsatı oluştu.
Evet.
E, tabii ben e, bu noktada ilçe çalışmalarının bir işbirliği çerçevesinde yürütülmesi gerektiğini e, en iyi bilen e, paydaşlarla birlikte çalıştım. E, dolayısıyla hepsinden ayrı ayrı destek aldım ve iyi bir noktaya getirebildim. İlçe sağlık müdürlüklerimiz, ilçelerimizdeki e, bu konuyla ilgili profesyoneller, e, kurumsal anlamda da teknik olarak bu işin içerisinde olan sağlık müdürlüğü ekibindeki arkadaşlarımızı da e, sistemin içine alarak e, çok önemli bir noktaya getirdik. Milli Eğitim zaten bizim her zaman e, birlikte e, yoğun işler yaptığımız, yoğun çalışmalar yaptığımız bir kurum. İlçe Milli Eğitim Müdürlüklerimiz aracılığıyla da e, eğitim faaliyetlerimizi yoğun bir şekilde devam ettirdik.
Hı hı.
E, ve dolayısıyla ilçe çalışmalarımız ya da e, il genelinde e, bütünlüğü sağlayabilecek hale e, dönüştü. E, ilçe temsilcilerimizle birlikte daha da iyi noktaya gelecek e, diye ümit ediyoruz.
Evet, şimdi Sayın Başkanım biz e, süremizin sonuna doğru yaklaşırken aslında en önemli şeylerden bir tanesini sonraya sakladım. E, size nasıl ulaşabiliriz? Yani e, bir bağımlılığım var ve kurtulmak istiyorum. Bunu beynimden çıkardım.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Ama nasıl ulaşacağım?
Tabii bizim Evet, bizim e, tabii birçok şey yapılıyor. E, birçok e, danışana hizmet verme e, sürecini e, yönetmeye çalışıyoruz. E, en önemlisi tabii bize nasıl ulaşılacağı. E, çok basit. Bizim bir ücretsiz danışma hattımız var. E, dört yüz kırk dört yetmiş dokuz yetmiş beş ücretsiz Yeşilay'ın danışma hattıdır.
Hı hı.
YEDAM danışma hattı. E, bir telefon uzaklığında e, ücretsiz olarak bu telefonu e, bir danışanın herhangi bir soruyla alakalı, herhangi bir sorusuyla alakalı, e, bu tedavi olabilir, bilgi olabilir, herhangi bir şekilde bu konuyla alakalı almak istediği destek olabilir.
Hı hı.
Araması sonrasında e, uzman psikolog arkadaşlarımızın telefonun diğer ucunda e, onları e, karşılayacağı, tüm sorularına eksiksiz şekilde cevap vereceği, e, bu konuyla eğitim e, ve e, donanımlarını tam anlamıyla tamamlamış kişilerle e, temas ederek destek alabilecekleri bir e, merkez, e, çağrı merkezimiz.
Hı hı.
E, dolayısıyla e, bir telefon hattıyla dört yüz kırk dört yetmiş dokuz yetmiş beş telefon hattıyla bizlere ulaşabilirler.
Hı hı.
E, herhangi bir e, destek noktasında da böyle e, her türlü bilgiyi alabilirler.
Evet, çok güven verici bir kurum aslında. Bunu da tekrar altını çizelim. Evet, son olarak izleyicilerimize, Manisalılara seslenirseniz neler söylemek istersiniz?
E, ben e, son olarak e, paydaşlarımıza e, çok teşekkür etmek istiyorum. Bu tek başına e, bir kurumun yapabileceği bir iş değil. Bir sivil toplum kuruluşunda gönüllülük esasıyla görev alan e, herhangi bir arkadaşımızın da e, tek başına e, yürütebileceği bir iş değil.
Hı hı.
E, e, yereldeki tüm dinamikleri bir araya getirerek bu çalışmalara e, destek vermenin e, gerekliliğiyle birlikte yürütebilecek bir süreç. Ben bu anlamda e, en başta e, e, Murat Baybatur, milletvekilimiz, e, yakın dostum, arkadaşım, e, Yeşilay'ımızın Manisa'da kurulmasına e, destek veren, öncülük eden e, milletvekilimize başta olmak üzere, e, Büyükşehir Belediye Başkanımız Cengiz Ergün'e, e, Büyükşehir Belediye Genel Sekreterimiz Aytaç Yalçınkaya'ya, e, konumuzla ilgili e, yaptığımız bütün çalışmalarda, örnek çalışmalarda Yeşilay'ın Yeşil Kitap Kafesi'nden tutun, Yeşilay Danışmanlık Merkezi'ne kadar, e, bir önceki dönem e, Manisa Valimize, Ahmet Deniz'e, mevcut valimize, e, tüm paydaşlara, tüm gönüllülere e, çok teşekkür etmek istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü e, gerçekten e, Manisa'da bir Yeşilay e, varlığının oluşması, Manisa'da bir Yeşilaycılık bilincinin oluşabilmesi için yetkililerin bu konuyu fark etmesi ve bu konuyla ilgili destek vermesi gerekiyordu.
E, hepsi teker teker e, hassasiyet gösterdi e, ve Yeşilay'ımızı bugüne getirdi. E, sizler de bu e, duygularımıza e, aracı oldunuz. E, bu e, duygularımızı e, vatandaşlarımızla paylaşma fırsatı duydunuz. Sizlere de çok teşekkür ediyorum.
Bizler de çok teşekkür ediyoruz. Ben e, şahsen çok keyif aldım. Umarım izleyicilerimiz de çok keyif almıştır. E, pek çok şeyi öğrendim sayenizde. Çok sağ olun. İlerleyen dönemlerde de sizinle birkaç program daha yapmak isterim. Çünkü çok önem verdiğimiz konulardan bir tanesi aslında bu. Yani ülke olarak bağımlılıkla savaşmak, mücadele etmek aslında çok da zor bir iş.
Ee, evet, e, gerçekten kolay değil ama çok da zor değil. E, ben e, bitiriyoruz gibi sanki. Böyle küçük bir kitabımız var.
Evet.
Ben size e, onu hediye etmek istiyorum.
Evet. Tamam.
E, Yeşilay'ın e, tabii e, çok sorular var. E, burada bir kısmını cevaplayabildik.
Evet evet, konu aslında çok detaylı.
E, evet,
Hani e, tek tek detaylara girseydik işte sigara bağımlılığı, madde bağımlılığı daha uzayacaktı ama ilerleyen dönemlerde tekrar program sizinle gerçekleştirmek isteriz.
evet, evet. Biz, biz bu konuyla ilgili tabii böyle çok fazla e, soru aldığımız için e, genel merkezimiz bunları derledi.
Hı hı.
Bu sorularla ilgili böyle yüz bir soruda bağımlılık diye bir kitap oluşturdu. E, ben bu kitabı size hediye etmek istiyorum.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Çünkü bizde bir kitap okumaya da yönlendirmeyle ilgili bir çalışmamız da var. Kitap Kafe diye bir kafemiz marifetiyle.
Hı hı.
E, burada böyle Yeşilay çalışmalarını da e, takdim edeyim.
Tamam. Ee, oradan ben alayım onu.
E, bu da, bu da sizi bilgilendirir çünkü siz ekranlardasınız.
Hı hı. Hı hı.
E, yaptığınız programlarda e, buradan elde edeceğiniz e, bir takım bilgilerle de yine vatandaşlarımızı bilgilendirirsiniz, seviniriz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun katıldığınız için. Değerli izleyiciler, bu haftalık programımızın sonuna geldik. Haftaya yine aynı gün ve saatte Manisa T V ekranlarında olacağız. Şimdilik hoşça kalın.